Evet, Erzincan'daki yatırımlarla ilgili ziyaretlerimize devam ediyoruz. Ve biz her ortamda diyoruz, Erzincan tarım, hayvancılık, tarım ve hayvancılığa dayalı sanayiyle gelişecek. Öyleyse hayvancılığımızı geliştirmemiz lazım. Onun için bugün ziyarete geldik. Karşılamanızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten burada çok modern bir hayvancılık yapılıyor. Modernliği şurada. 116 civarında büyükbaş hayvan var ve her şey otomatik. Hem ahırın temizliği otomatik hem de hayvanlar süt sağma makinalarına kendileri gidiyorlar. Otomatik olarak süt sağma makinesi çalışıyor ve sütünü sağıyor. Bu süt de borularla depoya geliyor ve depoda 2 günde bir süt alıcıları tarafından alınıyor. Ayrıca da tabii su içme sistemleri de otomatik. Erzincan'a yakışan bir fabrika. Burayın kuruluşunu gerçekleştiren Murat kardeşime ve Yusuf kardeşime çok teşekkür ediyorum. Hakikaten İl Tarım Müdürümüz her türlü kontrolü yapıyor, desteği veriyor. Ona da teşekkür ediyorum ve il başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi yatırımlar bundan sonra tabii ki biliyorsunuz BES Organize Sanayi kuruyoruz. Orada da gelişecek ve Erzincan hayvancılıkta inşallah modern lider haline gelecek diyoruz. Ve biz her yerde söylüyoruz. Bu hayvancılığın gelişmesinde katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle elbette ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, buranın yetiştiği Sayın Binali Yıldırım, valimize, Tarım Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ama her zaman diyoruz Erzincan hayvancılık, tarım ve hayvancılığa dair sanayiyle gelişecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Var mı söyleyeceğim?
Sizlere teşekkür ediyoruz. Murat ve Yusuf arkadaşımızın yapmış olduğu bu fabrikanın içerisine girdiğimiz zaman ne kadar güzel bir iş yaptıkları ortada. Allah devletimizden razı olsun ve de bu işleyişin içerisinde olan herkesten razı olsun diyoruz. Devletimiz hem sunmuş olduğu teşviklerle hem de bakanlığımızın sunmuş olduğu hibelerle Erzincan'ımızda hem tarımda hem de hayvancılıkta daha iyi noktalara doğru gideceğiz. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun.
Evet. Var mı?
Yok, sağ olun.